Sarıgül'ün skandallarla dolu aşk defteri. Eski eşi onu ihanetle suçladı. Sevgilisi Buket Aydın'la birlikteyken SibelCan'la yakalandı. Peki Sarıgül, Türkiye'nin en gözde isimlerini nasıl kendine çekti? Kimilerine göre şeytan tüyü var, kimilerine göre inanılmaz bir serveti. Babası Sarıgül'ün veliahtı, babası gibi siyaseti seçmek yerine lüks harcamaları ve çalkantılı aşk hayatıyla gündeme geliyor. EmirSarıgül'ün en çok konuşulan ilişkisi haber sunucusu Buket Aydın'la olandı. Kanal D'de ana haber bülteni sunan Aydın, çapkın iş insanıyla anıldıktan sonra 7 yıllık eşinden boşandı. İddiaları reddetseler de samimi kareler ortaya çıkınca kabul etmek zorunda kaldılar. BuketAydın onun için sadece eşinden ayrılmadı, aynı zamanda kanaldan da kovuldu. İddialara göre kanalın sahibi Yıldırım Demirören'le bir ilişkisi vardı ve patron tepki gösterdi. Bu ikili evlenebilir diye konuşulurken magazin gündemini sarsan kareler geldi. Çünkü ünlü iş insanı SibelCan'la görüntülenmişti. Olayın ardından Aydın'la ayrıldılar. Seren Serengil konuyla ilgili SibelCan'la iş insanının hiç ayrılmadığını, aradakilerin çerez olduğunu söyledi. Tabii çerez sözcüğü Buket Aydın'ı mı kastediyor diye düşündürdü. İddialara göre iş insanıyla Sibel Can'ın ilişkisi henüz eşinden boşanmadan önce başlamıştı. Peki bu adam BuketAydın ve SibelCan gibi iki önemli figürle aynı anda sevgili olabilecek kadar cüretkar biri miydi? Onu bilmiyoruz ama 7 sene önce eşine 375 bin avroluk bir Bentley araba hediye edecek kadar zengin olduğu kesin. SibelCan'ı yatında ağırlarken Aydın'a Rolex saat hediye ediyordu. Evet, kendisinin lüks bir yatı da var. Hatta yatını görmek için helikopterle marinaya gitmesiyle de gündem olmuştu. Son olarak yakın zamanda KRT TV adlı televizyon kanalının şirketi tarafından satın alındığı bile iddia edildi. Gelin aşk üçgeninin ilginç ismi EmirSarıgül'ün hikayesine yakından bakalım. Aslında yaşamı trajik başladı. Çünkü 4 yaşında annesini kaybedecekti. Babası ona hem anne hem babalık yaptı. Abi kardeş gibi büyüdük dedi. Gençliğinde politikacı bir babanın gece hayatına düşkün oğluydu. Yurt dışında okuduktan sonra yurda döndü ve Galatasaray yönetimine girdi. Peki bu değirmenin suyu nereden geliyordu? Elbette arkasındaki baba desteği dikkat çekiyor. Uzun yıllardır siyasette olan babasının çoğu İstanbul'da olmak üzere sayısız gayrimenkulü bulunuyor. Kendisi ise bir inşaat şirketine sahip. Sarıyer ve İstinye gibi İstanbul'un en lüks bölgelerinde konut projelerine imza atıyor. Bu sitelerde bir dubleks dairenin fiyatı ise tam 50 milyon lira. 2008'de Altınbaş Holding'in onursal başkanı Ali Altınbaş'ın kızı Fatoş Altınbaş ile evlenen iş insanı, iki çocuk sahibi. 11 sene süren evliliğin ardından Altınbaş, psikolojik şiddete ve tehditlere maruz kaldığını söylemişti. Birçok kez ihanete uğradığını söyleyen eski eşi uzaklaştırma kararı bile aldırmıştı.